Selamlar güzel arkadaşım. Ben Deniz Mehmet Hocanız. Rehber Matematik'te dokuzuncu sınıf matematik konularına devam ediyoruz ki en çetrefilli yere geldik. Evet. Hani böyle hep heyecanlı heyecanlı giriyorduk ama bu sefer bir dakika, bu sefer ciddiyet var. Çünkü bizim gerçekten zorlanacağımız noktalardan birindeyiz. dokuzuncu sınıf matematik konuları içerisinde bizi gerçekten aman yarabbi boncuk boncuk terletti dediğimiz konulara geldik. Problemlere geldik. Çünkü burada temel böyle al sana formülü, hadi git yerine yaz çıksın soruları yok. Burada mantığımızı konuşturacağız. Burada daha önceki çözdüğümüz sorulardan feyiz alacağız. İleriye dönük bütün soruları ancak öyle çözebileceğiz. O halde günü gününe videoları takip ediyorsun. Atlamadan, zıplamadan, beğenerek, yorum atarak izliyorsun. Bu çok faydalı gerçekten. <laughs> İnanılmaz faydalı. Evet, ben hazırım. Eğer sen de hazırsan ne yapıyoruz? dokuzuncu sınıf MatBook kitabımızda hemen video ders kitabı bölümümüzü açıyoruz. Ve içerisinden otuz ikinci dersi açıyorsun. üçüncü ünitede seninle birlikte sayı problemlerine başlıyoruz. Ben hazırım. Elimde kalemim, önümde kağıdım. O tarafta sen, bu tarafta ben. Gönder, gönder gelsin diyorum efendim. Oh be, oh be, ne giriş yaptık. Enerjik bir giriş yaptık. Bizim için en değerlisi o. Kayıttayız değil mi? Az önce başladım. Bayağı da çekmişim ama kayıtta değilmişim. Neyse. üçüncü ünite otuz ikinci ders dedik. Peki ne anlatacaksın hocam? Sayı problemlerine giriş yapacağım. Bak burada problem türlerini ezberlememe mümkün yok. Mümkün değil, ezberleyemezsin. Mesela yaz tatilinde gittin inşallah deniz kıyısına. Kum tanelerini gördün. Kaç tane var diye sorsam eline aldım bir avuç tanesini bile sayamazsın. Sayı problemleri de öyle bir şey. Problemler derya deniz bir yer. Biz bu derya denizde kaybolmayan denizcileriz. Biz bu derya denizde seninle omuz omuza bununla başa çıkacağız. Ama nasıl başa çıkacağız? Bu işin mantığını öğrenerek tabii ki. Ezber namına tek bir şey vermeyeceğim sana. Önce şunu öğreteceğim o yüzden. Sözel olarak verilen bir ifadeyi önce matematik diline sen çevirebiliyor musun, çeviremiyor musun? Benim için bu çok değerli. Mesela desem ki sana bir sayının üç fazlası desem ne dersin? Burada bir sayıyı bir şeyle ifade etmen lazım, göstermen lazım. Bir değişkenle göstermen lazım. Değişkenden kastım ne? X artı üç. Ha, x artı üç bir sayı olsun. Artı üç dedim, bir sayının üç fazlası. Bir sayının iki katı demek ne demek hocam? Aynı sayıya biz x dersek iki katı iki x olur. Bir sayının üç katının iki eksi. İşte burada sıralama çok önemli. Hangi sırayla verdiyse sen de o sırayla yazmak zorundasın. üç katının üç x, iki eksi, eksi iki, olay bitti. Tamam mı? Peki beş fazlasının üç katı ne demek hocam? Bak önce beş fazlasını almanı istiyor. X sayısının beş fazlasını alıyorum ve diyorum ki dur arkadaş, durman lazım. Niye? üç katını alacaksın. Hocam üç katını buraya yazalım. Olmaz. beş fazlasını aldıktan sonra bunun üç katını alacaksın. O yüzden sana parantez lazım. İşte en önemli farkımız bu.
Bir sayının yarısının bir eksiği. Bir sayının yarısının bir eksiği dediğinde önce ikiye böleceksin, sonra bir çıkaracaksın. Bir sayının iki eksiğinin karesi. Bir sayının iki eksiğini buldun ya, karesini almak istiyorsan artık senin sayın bu. Bunun karesini alman gerekiyor. Tamamının karesini alman gerekiyor. Bunu görebildiğin an biz bu soruları çözeriz. Karesinin altı fazlası. Bir sayının karesinin aldım karesinin altı fazlasını aldım, işte olay mevzu bu. Önce söyleneni yazabilmek önemli. Bir de sorularda neye x dediğin, neye bilinmeyen değer verdiğin bizim için çok kıymetli. Bunu da yine birlikte soru çöze çöze öğreneceğiz. Mesela bak, ilk sorumuz gelsin. İki sayıdan biri diğerinin iki katından beş fazladır. Şimdi bir tane A sayımız var diyelim ki, bir tane de B sayımız var. Bir sayımız diğer sayımızın iki katından beş fazla. Diyelim ki A sayımız x ise diğer sayımız onun iki katından ne kadar fazlaymış? beş fazlaymış. Bak A sayısını yazdım, B sayısını yazdım. Mükemmel. Bunları x cinsinden, tek bir bilinmeyen cinsinden gösterdim. Bu arada önemli olan noktalardan biri yine hepsini tek bilinmeyen cinsinden göstermek bizim için çok kıymetli. Gösterdim hocam. E bu sayıların toplamını vermiş hocam bize. Yani x artı iki x artı beşin toplamını ne yazmamı istiyor? seksen dokuz yazmamı istiyor. Şunları topladım. üç x geldi. beşi aldım karşıya fırlattım. Ne kaldı orada? seksen dört kaldı. Her tarafı üçe böldüm. sekizin içerisinde iki defa var. yirmi dördün içerisinde üç kere sekiz yirmi dört. X eşittir yirmi sekiz. Bu cepte. Bakalım sen benden ne istiyorsun? Büyük sayı ve küçük sayıdan kaç fazladır, benden bunu istiyorsun. Hocam ayrı ayrı ikisini de bulacağız. Bir dakika ya, acele etme. Evet, x'i yerine yazar. Büyük sayıyı küçük sayıyı bulursun ama aslında sen benden büyük sayıdan küçük sayıyı, yani küçük sayıya da a demiştik, bunları çıkarmamızı istiyorsun. Yani iki x artı beşten x'i çıkarmamızı istiyorsun. Kısaca soru benden x artı beşi istiyor. O zaman diyorum ki yirmi sekiz oradan gelmişti hocam. beş de buradan geldi. Cevap nedir? Tas tamam otuz üçtür. Uzun uzun sayıları tek tek bulmama gerek kalmadı. Bu da yine bizim için önemli bir ayrıntı. Soruda ne isteniyor ona çok dikkatli odaklanıyoruz. Yavaş yavaş başlayalım artık. Bir sınıftaki erkeklerin sayısı kızların sayısından. Şimdi sınıfta erkekler var hocam, kızlar var. Ve diyorsun ki hocam erkeklerin sayısı kızların sayısından. Kızların sayısı x ise iki katından altı eksiktir. iki katından altı eksiktir. O verilen Türkçe ifadeyi mealini yaptım sana, matematiksel ifadelerle gösterdim. X'e iki x eksi altı. Sınıfta otuz kişi. Ya bir dakika, sınıfta otuz kişi varsa kızlarla erkekleri topluyoruz, otuz elde ediyoruz. Kızlarla erkekleri topluyorum. Cevabım ne gelecek hocam? otuz gelecek. Şuradan ne geldi? üç x geldi. Cevap neye eşit? otuz altıya. X neye eşit hocam? on iki. Ha demek ki diyorum kızların sayısı on ikiymiş hocam. E, erkeklerin sayısı kaç kalır? on sekiz tane kalır. Nasıl buldum hocam? Ya arkadaş otuzdan on ikiyi çıkardım. Erkeklerin sayısını on açtı. Demek ki erkek sayısını yazalım şuraya. Erkek sayısı eşittir on sekiz. Vurdum soruma cevabı. Oh be hocam, o kadar da zor değilmiş. Bekle. Gelecek. Adım adım gelecek. Gönder gelsin sıradakini.
Bir sinema salonunda on yedi kadın, yetmiş üç erkek vardır. Bir dakika. Kadınlar belli, erkekler belli. Bu arada özellikle biz problem sorularında not alırsak rahat ederiz. Bunu şimdiden öğren, tam öğren. Hocam bak not alıyorum değil mi? Neden not alıyorum? Daha rahat edebilmek için. Sorunun dönüp dönüp başına okumamak için. Şimdi bakma bunlar kısa problemler. Giderek uzayacak. Mesela bir paragraflı sorular gelecek. Bak mesela burada iki tane böyle satırdan, iki satır demeyeyim de altı satırdan oluşan sorular var. Giderek uzayacak. E bir daha bir daha başa dönüp okumamak için ne yapacağım? Diyeceğim ki ben bunlarla ilgili notlarımı alayım. Salona kaç evli çift gelirse kadınların sayısının üç katı erkeklerin sayısına eşit olur. Şimdi evli çift deyince ne anlıyorsun? E kadın gelecek, erkek gelecek. Diyelim ki biz neye bilinmeyen vereceğiz? Diyorum ki o zaman buraya gelecek evli çift sayısı x tane olsun. Tamam mı? Evli çift sayısı x tane olsun. Evli çift sayısı x tane ise bu evli çiftlerden kaç tanesi erkek, kaç tanesi kadındır? Ya hocam mantıken x tanesi erkek, x tanesi kadındır. Bak x tane adam geliyor demiyorum. X tane insan içeri giriyor demiyorum. Diyorum ki evli çift sayısı x olsun. Evli çift deyince ne olur? İki tane evli çift deyince ne anlarsın? İki tane kadın, iki tane erkek anlarsın mantıken. X tane evli çift deyince ne anlarsın? X tane erkek, X tane kadın anlarım. Demek ki kadınların sayısı x artacak. Erkeklerin sayısı yine bu da x artacak. Kadınların sayısı artık on yedi x olacak. Erkeklerin sayısı artık yetmiş üç artı x olacak. Bunu kabul ettik mi? Kaç tane evli çift gelirse ne bileyim ben. X tane dedim. X tane erkek, X tane kadını ekledim. Kadınların sayısının kadınların sayısının üç katı. Bak ne yazıyorsa onu uyguluyorum. Kadınların sayısının üç katı eşit olsun diyorum erkeklerin sayısına ve matematikte ve problemlerde asla unutmamanı istedim. Özellikle bak elime alıp konuşuyorum. Yıktım ortalığı ama hiç önemli değil. Burayı kesinlikle iyi öğren. Eşitlik varsa problem çözülür. Bizim tek derdimiz eşitlik bulmak arkadaş. O eşitlik bulunacak. Bak bunu söylemedi deme bana. O eşitliği buldun. Neredesin? Dondu, ekran dondu. Bekle. Neredesin ha? Sonunda aldım. Kafalar gitti valla. Kafalar gitti ama çalıştı. En nihayetinde çalıştı ama kayıttayız değil mi? Problem yok. Ha. Eşitliği buldum, problem çözüldü. Bütün problemlerde bunu yapacağım. Bak problem serimiz başladı artık. Başından sonuna kadar bütün problemlerde eşitlik bulundu. Problem bitti. Bu kadar cümlemiz bu olacak. Hadi gel dağıtalım içeriye. Şimdi şunu çarp üç kere yedi yirmi bir. Elde var iki elli bir. Artı ne geldi buradan? üç x geldi. Karşıda ne var? yetmiş üç artı x var hocam. X'imi aldım geldim bu tarafa. Ne kaldı? iki tane x kaldı. Burada ne var? yetmiş üç. Eksi bu tarafta ne olacak? Eksi bir, elli bir olacak. iki x eşittir yetmiş üç. üçten bir çıktı. iki kaldı. yediden beş çıktı. iki kaldı. yirmi iki. X'in cevabı kaça eşit oldu? Tas tamam on bire eşit oldu. Demek ki kaç tane evli çiftin gelmesi gerekiyormuş? on bir tane. Çünkü biz X'i arıyorduk hocam. X'i bulduğumuzda soru bitiyor bizim için. Aynen öyle. Vurdum soruma cevabı. Gönder gelsin yenisi dedim. Bak neye bilinmeyen değer vermen senin çok için çok değerli. Ve o bilinmeyen değeri iyi seçmemiz gerekiyor.
Ali'nin parası Ahmet'in parasının dört katıdır. Bir dakika hocam. Bir Ali var, tamamdır. Bir de Ahmet var. Ali'nin parası Ahmet'in parasının dört katıysa Ahmet'e x lirası varsa Ali'nin dört x lirası vardır değil mi? Bu kadar basit. E Ali Ahmet'e iki yüz lira verirse ne olur? Ali Ahmet'e iki yüz lira verirse ne olur? Ali'nin parası iki yüz lira eksilir. Ama Ahmet'in parası ne olur? iki yüz lira artar. Bak bu birinci durumdu, şimdi ikinci duruma geçtik burada. Ne yaptığımı da adım adım gösteriyorum. Artık ben soruyu buraya kadar bitirdim mi? Bitirdim bak. Buraya kadar notlarımı aldım. Son durumda Ali'nin dört x eksi iki yüz lirası, Ahmet'in x artı iki yüz lirası var. Sorunun devamında ne diyor? Ali'nin parası Ahmet'in parasının iki katı oluyor. Şimdi Ali'nin parası dört x eksi iki yüz mü? Evet hocam. Ahmet'in parası x artı iki yüz mü? Evet hocam. Ali'nin parası Ahmet'in parası burada. Bunun iki ile çarpılınca eşit oluyormuş. Birçok arkadaşın takıldığı noktalardan biri de bu. Hocam Ali'nin parası Ahmet'in parasının iki katı. O zaman Ali'yi iki ile çarpmayacağız mı? Hayır. Arkadaş bak Ali'nin parası burada. Ahmet'in parası burada. Diyor ki Ahmet'in parasının iki katını alınca Ali'ye eşit oluyor. Eşitlik varsa problem çözülür. Eşitliği buldum, soru çözüldü. Abi bitti. Eşitlik varsa hiç korkmayacaksın. Sadece işlemleri doğru yapıp soruyu bitireceksin. Şuradan ne geldi? dört yüz geldi. X'leri bu tarafa topladım. iki x bu tarafta ne yaptı? altı yüz yaptı. X'in cevabı neye eşittir dedim. Tas tamam üç yüze eşittir dedim. Ali ile Ahmet'in başlangıçtaki paraları toplamı. Ali'nin de Ahmet'in de bu kadar parası vardı. Yani birinden dört x geliyordu. Diğerinden x geliyordu. Toplam parayı T olarak gösterirsem eğer toplam para kaç x'miş? beş x'miş. Ya hocam sen x'i üç yüz buldun. Artık x yerine üç koy. üç kere beş on beş. Demek ki en başta toplam para ne kadarmış? bin beş yüz T L'ymiş. Vurdum cevabı bin beş yüze. Dedim ki bu iş bu kadar. O zaman gönder gelsin sıradaki. İşte bak, bak ben bu soruları çok net hatırlıyorum yine liseden çözerken. Hep iki bilinmeyen kullanıyordum. Abi niye iki bilinmeyen kullanıyorsun diye sonradan dedim ki gerek yok iki bilinmeyene bu sorularda. Değil mi? Bak şimdi nasıl çözeceğiz. Can'ın cüzdanında beş T L ve on T L'lik banknotlar halinde toplam otuz adet para vardır. Ben şunu mu anlıyorum? Bak bir beş T L'liklerden var, bir de on T L'lik paralardan var. Yani bunlardan varmış. Tamam, bunu anladık. Can'ın cüzdanında iki yüz elli T L'si olduğuna göre kaç tane beş T L'lik banknotu vardır? Benden neyi istiyorsun? Kaç tane beş T L'lik banknotun olduğunu istiyorsun. Diyorum ki x tane olsun. X tane beş T L'lik banknotun var. Doğru mudur? Hocam toplamda otuz adet paramız vardı. Şimdi bak burası otuz adet yapması gerekiyor. Eğer x tanesini beş liralıklara kullanırsam geriye kalan kaç tanedir? otuz eksi x tanedir. Bunları da kime vermek zorundayım? on T L'liklere. İşte tek bilinmeyenden kastım bu. Eğer bu bilinmeyen ifadelerin, adetlerin toplamı verilirse beş T L'lik, on T L'lik kaç tane var? Bilmiyorum. Ama toplamda otuz tane var. E beş T L'liklerden x tane var. Geriye kaç tane kalır? otuz eksi x tane kalır. Tamam, şimdi mantığımıza oturdu.
Peki hocam biz bundan sonra ne yapacağız? Can'ın cüzdanında iki yüz elli T L'si var. Şimdi Can'ın parasını nasıl hesaplarsın? Ya da sen senin elinde on iki tane beş T L'lik varsa kaç param vardır? on iki çarpı beşten altmış T L. O zaman burada da aynısını yapacaksın. Senin elinde x tane beş T L'lik var. beş x lira param var. Artı senin elinde on liralıklardan otuz eksi x tane var. on çarpı otuz eksi x, ikisini de toplayınca toplam paran yani iki yüz elli, cüzdanında iki yüz elli T L'si oluyormuş. Güzel, iki yüz elliye eşitleyeceğiz. E eşitlik var. Problem çözüldü. Geçmiş olsun. Bu çalışıyor değil mi? Kamera çalışıyor ama bir an korktum. Peki yola devam hocam. Buradan ne yazdık? beş x'imizi yazdık. Şuradan ne yazdık? üç yüz yazdık. Eksi on x yazdım. Karşıda iki yüz elli beni bekliyor. Dedim ki şundan şunu çıkardım. Eksi beş x yaptı. Karşıya attım. beş tane x kaldı. iki yüz elliyi bu tarafa attım. elli kaldı. X yerine demek ki ne yazacakmışım? on. Peki sen benden beş T L'lik bankonotları istiyordun. Demek ki kaç tane varmış elimizde? on tane varmış. Vurdum soruma cevabı. Bir soruyu daha bitirdim. Ve geldik yine çok ters köşe sorulardan biri. En azından bilmez. Allah benim kafa bunun dışında kalmış ya, yamulmuş bu. Şimdi oldu mu? Ya bu kadar kamerayı oynarsan hocam olacağı bu. Bozacaksın sen hocam bir gün bunu ya. Vallahi haklısın. Bir gün bozacağız biz bu kamerayı ya, ne zaman bilmiyorum. Şimdi arkadaş neredeyim? Bak özellikle bu soru tarzı yine beni zamanında çok yoran bir soru tarzıydı. Aa niye bunu böyle yapmadık dedikten sonra çok kolay çıkıyor. Belki sen de bugüne kadar bu soru tarzında takılıyordun. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişer ikişer oturursa altı öğrenci ayakta kalıyor. Eğer sıralara üçer üçer oturursa iki sıra boş kalıyor. Buna göre sınıftaki sıra sayısı ile öğrenci sayısının toplamı kaçtır diye bana sormuş. Burada yapılan en büyük zorlaştırıcı hatayı söyleyeyim. Hata da denmez de zorlaştıran kısım öğrenci sayısına x diyorsun. Böyle başlarsan patlıyor bu soru. Çok zor bir soruya dönüşüyor. Biz bu tarz sorularda sıra sayısına sıra sayısına x diyeceğiz arkadaş. Tamam mı? Sıra sayısı x olsun. Peki hocam e, biz sınıf mevcudunu nasıl bulacağız? Sınıf mevcudu. Tamam mı? Nasıl bulabiliriz? Gel beraber düşünelim. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişer ikişer oturursa altı öğrenci ayakta kalıyor. Hocam x tane sıra var. Sıralara ikişer ikişer oturursa bak sıra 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 nokta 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 sıra sıra, tamam mı? Burada kaç tane sıra var? X tane sıra var. Hayal etmeni istiyorum. Burada bir öğrenci, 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 burada öğrenci, burada öğrenci. Toplam burada kaç tane öğrenci oldu? iki x tane değil mi? Sıralardaki toplam öğrenci sayısını sorarsan. E hocam altı öğrenci ayakta kalıyor. E altı tane öğrenciyi yan tarafa ayağa dizersen sınıf mevcudunu bulmak için o bulduğun iki x'e ne eklersin? altı eklersin. Ya aradaki mantığı yakaladık mı? Güzel. Ama olay bitmedi. Bak ben seni nereye götüreceğim.
Eğer bu sıralara üçer üçer otururlarsa iki sıra boş kalıyor. Şimdi bak yine aynı mantığı göstermek için şunları siliyorum. Diyorum ki biz yine buradaki x tane sıraya kaçar kaçar oturacağız? Üçer üçer oturacağız. Üçer üçer oturtturuyorum öğrencilerimi. Tamamdır hocam. Üçer üçer oturtturunca öğrencileri x tane sıra vardı ya burada. Evet hocam. İki tane sıra boşta kalıyor. Buna da oturuyorlar. Şuradakiler nasıl kalacak? Boş kalacak. Ya arkadaş ben yine sınıftaki öğrenci sayısını bulmak istesem ne yapmam lazım? Demem lazım ki. Hocam burada kaç tane sıra var? Dolu sıra. bir, iki, üç, nokta nokta nokta. Kaç tane oldu? Toplam x taneydi. iki tanesini kullanmazsan buraya kaç tane sıra kalır? X eksi iki tane sıra kalır. Ve bu x eksi iki sırada takip ediyorsun beni. Her birinde kaç kişi oturuyor? üç kişi. O zaman x eksi ikiyi neyle çarparsın? üç ile. O zaman sınıf mevcudunu bulabilmek için x eksi iki tane sıra var hocam. Bunların her birine üçerli otururlarsa sınıf mevcudunu bulur. Bir dakika. Soldaki de sınıf mevcudu, sağdaki de. E giden gelen olmadığına göre e hocam bunlar birbirine eşittir. Eşitlik varsa aynen öyle, sen söyledin ben söylemedim. O, duydun zaten sen o sesi. Çözdük. Şöyle düzenledim. iki x artı altı eşittir üç x eksi altı olur. X'leri bir tarafa toplarım. Bu artıyı bu tarafa atarım, on iki. Şimdi x'i buldum. Ben sıra sayısını buldum. Evet, sıra sayısını istiyordu zaten on iki. Ama öğrenci sayısını istiyor. Öğrenci sayısını nereden bulacağım? Bak sınıf mevcudunu ister buradan hesapla, İster buradan hesapla, ikisi de aynı çıkacak zaten. Kurtuluşu yok. Hocam ben buradan hesaplayacağım. Ya arkadaş sen bilirsin. Paşa gönlüm bilir. X eksi on iki. Pardon, x eksi iki. on ikiden iki çıktı, ne kaldı? on kaldı hocam. Buradan ne geldi? otuz geldi hocam. Demek ki öğrenci sayısı da kaçmış? otuz. E sıra sayısıyla öğrenci sayısının toplamı kırk ikidir. Geçilir yeni soruya. Şimdi çok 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 güzel bir soru daha. sekizinci soruyu sana bırakacağım. Önce sen çözeceksin, sonra ben çözeceğim, onu da söyleyeyim. Ama yedinci soru çok güzel bir soru. Bir bilgi yarışmasında oyunculara doğru verilen her soru için on beş puan veriliyor. Yanlış verilen her soru cevabı için de beş puan siliniyor. Bu bir yarışmacıya sorulan ve cevap alınan yirmi sorunun da yarışmacı yüz kırk puan topladığına, yirmi soru sonunda yarışmacı yüz kırk puan topladığına göre kaç soruya doğru cevap vermiştir? Bir dakika hocam. Şimdi bir doğru cevapladığı sorular olacak. Bir de ne yaptığı sorular olacak? Yanlış cevapladı. Doğru cevaplarsa artı on beş puan alacak. Yanlış cevaplarsa eksi beş puan. Bunu anladın değil mi? Bak özetini çıkarıyorum soru. Kaç tane soruya doğru cevap vermiştir diyor. Kaç tane? Ne bileyim ben. X tane. E toplam kaç soru vardı? yirmi. Hepsini cevapladı. Geriye kaç tanesine yanlış vermiştir? yirmi eksi x tanesine de yanlış vermiştir. Hocam toplamda yirmi tane soru var. X tanesine doğru cevabı verirse x'i çıkarırsam yirmiden yirmi eksi x yanlış cevaplar olmaz mı? Burayı anlamazsan devam edemeyiz, anlamı olmaz. Anladım hocam. O zaman devam. Peki puanını nasıl hesaplayacağız? Hocam doğru sorulara ki x tane on beş x puanı alır.
Ama ben beş puan siliyorum her yanlış cevabı için. yirmi eksi x tanesi yanlışsa beş puan silmek demek beşi çıkarmak demektir. Toplam aldığı puanı da bana vermişsin hocam, o da yüz kırk toplam puanla ulaşıyor. Bunun cevabı yüz kırka eşit olmalı. Aynen öyle. Toparlayalım buraları. on beş x. Bak eksiği içeri dağıtıyorsun. Dikkat et, tamam mı? Eksi yüz artı beş x eşittir yüz kırk. Hadi inşallah yapacağız bu soruyu. Haydi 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 haydi. Buradan ne geldi? yirmi x geldi. Karşıya attım, ne geldi hocam? iki yüz kırk geldi. Bir kere sıfırlar gider. Her tarafı ikiye bölersem x eşittir ne gelir? on iki gelir. Demek ki biz on iki tane ne cevap vermişiz? Doğru cevap vermişiz. Doğru cevabımız on ikidir dedim. Bir soruyu daha burada gömdüğüm gibi. Günün son sorusu. Ama günün son sorusu bence senin çözebileceğin bir tipte soru. Öyle bırakmayacağım. Ama istiyorum ki durdur abi, durdur videoyu. Benim yukarıda anlattığım şu sıra sorusuna bakarak aynısını sen çöz. Faydalı olsun istiyorum. Hocam ben öğrenmek istiyorum. Tek derdim bu. Haydi sen de. Top sen de. Çöz. Delikanlı gibi. Bir milyonun altına de ki benim cevabım bu. Bakmadan ama, çözümü izlemeden. Bunu yapabiliyorsan delikanlısın. Dene en azından, uğra. Hocam çıkmıyor. Ya uğraşmam bile. Yapamam hocam. Ya kaleme elip elini alıp çizik atmam bile denemen demektir. Denemiyorsan çabalamıyorsun. Çabalamıyorsan asla olmaz. Sadece de çizik dahi atmam bizim adım atmamız anlamına gelir. Bugün o adımı atalım. Gün gelir o soruyu da çözeriz inşallah birlikte. Ama senin önce o adımı atman, senin önce şuraya inanman lazım. İnandın? Yaptım. Biliyorum bunu denedin en kötü ihtimal. Şimdi devam. Bir kurstaki kursiyerler sıralara üçerli otururlarsa beş öğrenci ayakta kalıyor. Bir dakika dur. Ne dedim? Gel şekil çizelim arkadaş. Şekilde bu iş çok kolay oluyor. Şimdi sıralarımı çiziyorum. Ha dedim ki nokta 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 aşağı kadar indim. Benim sıralarım bunlar olsun. Sınıftaki sıra sayısına biz ne demiştik? Sıra sayısına x dersek rahat ederiz demiştik. Peki bu sıralara üçerli oturduk. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yetmedi sıralar. Üstüne beş tane öğrenci ne yaptı? Ayakta kaldı. Bak burada x tane sıra var güzel arkadaşım. Yani sen bu soruda yine kursiyer sayısını bulmak istiyorsan, istiyorsan ne yapacaksın? Hocam x tane sıra var. Üçerli oturduk. üç x kişi yaptı. beş kişi de ayakta kaldı. Toplam kursiyer sayımız üç x artı beş. E, tamam da sorunun devamında bunu farklı bir yolla daha bulabilirsin diyor. Ama işte dananın kuyruğunun koptuğu yerde burası. Tam da burası, haberin olsun. Dörderli otururlarsa. E tamam hocam, yine bir sıraları çizelim. Ne var bunda diyeceksin. üç sıra boş kalıyor. Bir sırada da iki kişi oturuyor. Nasıl ya? üç sıra boş kalıyor. Şöyle en alttaki bak, toplamda yine x tane sıramız var mı? Var. Bunlardan üç tanesi boş kalıyor mu? üç tanesi boş kalıyor. Ve bunlardan üç tanesi boş kalırken bir sıraya da iki kişi oturuyor. Bir sıraya iki kişi oturuyor. Diğer her birine yine kaçar kişi oturtturuyorum? Dörder kişi oturtturuyorum. Arkadaş bana önce şunu söyle. Dörder kişinin oturduğu kaç tane sıra var? Üç tanesi boş.
Bir tanesine de iki kişi oturuyor. E toplam dört tanesinde sıkıntı var. Ama geri kalan hepsinde, yani x eksi dört tanesinde kim oturuyor? Dörderli olan öğrenciler, kursiyerler oturuyor. X eksi dört tane sıranın dörderli tane, dörderli tanesinde ne yapıyorlar? Oturuyorlar. E bitti mi sınıf mevcudu, kursiyer mevcudu? Hayır hocam. E bak burada da iki kişi daha var. Onu manuel olarak iki taneyi eklemen lazım. İşte sorunun dananın kuyruğunun koptuğu yer burasıydı arkadaş. Ama burayı hallettiğinde eşitlik varsa problem çözülür. Eşitliği de bulduk. O halde şuraları bir düzenleyelim bakalım. üç x artı beş geliyor. Buradan dört x eksi on altı geliyor. Artı ikimiz de kenarda. X'leri bir tarafa topladık. Şuradan ne geldi? Eksi on dört geldi. Karşıya attım, ne yaptı? on dokuz yaptı. on dokuz tane sıra var. Soru benden sıra sayısını mı istiyor? Kursta kaç tane kursiyer vardır bunu istiyor. O zaman ben buradaki denklemde yerine yazmak istiyorum. üç çarpı on dokuz artı beş diyeceğiz. üç kere dokuz yirmi yedi. Elimde var e, iki. üç elli yedi. elli yediye beş ekledim. Cevabım ne geldi? Tas tamam altmış iki tane kursiyer vardır dedim. Vurdum cevabı altmış iki ama işimiz bitmedi. Arkadaş sen benimle birlikte videoyu izledin. Ama videoyu izledikten sonra içindekiler kısmını açıyorsun. otuz ikinci güne ne yapıyorsun? Tikini atıyorsun. Ama bu işin gerçekten hakkını vererek bitmesi için asıl yapman gerekeni söylüyorum. otuz ikinci ders videosunun hemen soru avcısı bölümünü açıyorsun. Bu soruları çözüyorsun ve diyorsun ki işte şimdi bitti. Hatta hatta hala bitmedi. Videoyu beğendin mi? Yorum attın mı? Destek oldun mu? Rehber Matematik'te dokuzuncu sınıf Matbook'u bitirmeye and içtik mi? E içtik. O zaman yolumuza son sürat devam ediyoruz. Kendine çok iyi bak. Hoş kal, hoşça kal.